Gökçe sesini çıkarma, seni biriyle tanıştıracağım, daha banman yemeyeceksin hiç. İyi geçin bununla.
شباب هاي شو حنسوي هذا؟
Radar,
Gerçekten mi?
شو حنفوز عليه؟
iyi geçinin bununla ha.
Efendim؟
Aa.
İyi geçinin. Bu.
Annyeonghaseyo.
Okay.
Yazıyor.
Susun lan! İşte Radar, TikTok yetkilisi.
Tamam.
Bu mu?
Ona göre konuşun yayında.
Aa, Türkçesi ne güzel.
Evet evet.
Valla.
Türkçe tabii tabii vallahi TikTok yetkilisi buradaki bütün şeyi kontrol ediyor. Şimdi ben ajans açıyorum.
Şimdi ben onlar beni mola attım da şimdi biz kaybetsek o beni banlar ya.
Yayını kontrol etmeye geldi. Ona göre konuş işte. Ben bir tek bana bir şey demiyor. Bir tek benle arası iyi.
E, adın ne?
Sen
Niye abi?
Adınız ne?
bana söyle, ben ona çevireceğim Gökçe. Adını mı sorayım, neyi sorayım?
شباب هذا شنو frame؟
Ben soruyorum, cevap veriyor.
هذا
Anlamaz seni.
Türkçe biliyor.
Sadece benimle konuşur.
شباب هذا تاي بس 20 frame، تاي 20 frame هذا.
Söyle.
Ya bu cin mi ya? Ben görüyorum, konuşuyorum <laughs> işte.
Bekle sorayım. Lan şşt. Hangisi lan? Cevap ver. He?
Lehon, Lehon.
Leon.
Neon.
Şey diyor, ben buralarda çok yeniyim diyor.
Konnichiwa.
Uygulamayı yeni yeni kullanıyorum diyor. Hepinizi çok seviyorum diyor. Çok başarılısınız diyor.
Yeni kullanıyor mu?
Tek kelimeyle.
Hani TikTok'ta
Kaç yaşındasın?
Kontrol ediyorum. Ya ya. Kaçsın? Söyle lan.
26.
26.
26.
Türkçe mi
Nerede?
26 kaç?
konuşuyor bu?
Ne?
Türkçe.
Hey,
Biliyor oğlum, bütün
Yok aslında
Onur abi
dilleri konuşuyor.
Çince, Türk.
öğretti Türkçeyi.
Radar.
Sadece onunla konuşuyorum. Başka başka insanlara yasak.
37-38 tane dil konuşuyor.
Bize yasak mı yani?
Size yasak. Siz kimsiniz lan? Ben ne konuşacak sadece? Nerede yasak?
Neon nerede yaşıyorsun?
Sanki çok umurumda ya.
Ya ya.
<laughs> Daha çevirmeden
Kapadokya.
Kapadokya'da.
cevap verdi.
Daha çevirmeden salak. <laughs> Lan bekle, ben çevirdikten sonra cevap ver.
Öleceğim.
Amatör. Kayseri Spor'un teknik direktörü gibisin. Kapadokya'da yaşıyor.